Değerli dostlar, Doğa İnsan Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle dut çekirdekten çimlendirme işlemi yapacağız. Nasıl yapılır, nelere dikkat edilir? Bunun üzerine bir videomuz olacak. Öncelikle dut zamanı ağaçtan topladığımız siyah ve beyaz dutumuz var. Bunu kuruttuk biz. Şimdi ağaçların uyanma dönemi bahar dönemi olduğu için ağaçların önce kış uykusunda kış soğuğunu alması gerekiyor. Bu işlem için biz bu dut çekirdeklerini bir gün dolapta bekleteceğiz. Normal mutfak dolabında kapak kısmında bir gün kalacak tohumumuz. Evet, şimdi tohumumuzu alabiliriz. Tohumlarımızı bir tepsinin üzerine döküp hafif ezeceğiz. Biraz kurulu bunlar. Tohumlar yuvalarından, yani dudun yinen kısmından çıkaracağız dutları. Evet arkadaşlar, susam tanesi gibi tohumlarımızı çıkardık. Küçük bir saksıya biz bunları ekeceğiz. Siz daha büyük bir saksı veya daha büyük bir kap seçebilirsiniz. Biz sadece göstermek için küçük bir kaba bunları ekeceğiz. Ben küçük bir saksı ayarladım arkadaşlar. Bahçe toprağının içerisine yanmış hayvan gübresi karıştırdık. Siz torf veya farklı toprak çeşitleri de kullanabilirsiniz. Çok derin ekmemize gerek yok. Toprağa ekilecek olan tohum, ceviz, badem bile olsa kendi boyunun 2 kat derinliğine ekilmeli. Şimdi dut çekirdeklerimizi alıyoruz. Şu şekilde. Evet, şu şekilde ağır ağır az az ekiyoruz. Bu tohum çok fazla önemli değil. Fazla çıkanları seyrelterek azaltabiliriz. Yani ortalama saksının büyüklüğüne göre şöyle kenarlara serpiştirelim. Bazen dut ağaçlarının dibinde toprağın üzerinde eken küçük küçük dut fideleri görürsünüz. Hani onlar kendi halinde bile oluyorsa bu hayli hayli olacak. Çok öyle derine ekmeye gerek yok. Yakından da görüleceği üzere dengeli bir şekilde her tarafına serpiştirdik arkadaşlar. Şimdi aynı saksıya kullandığımız toprağın bir kısmında farklı bir kaba dudun tohumlarının üzerine serpiştirmek için ayarlamıştık. Şimdi bu topraktan hafif dudun üzerine serpiştiriyoruz arkadaşlar. Yani dut tohumlarını örtecek kadar olsa bizim için yeterli. Çok aşırı toprak da katmayacağız. Yani çok aşırı toprak da koymaya gerek yok. Sadece dut tohumlarını örtsek bizim için yeterli arkadaşlar.
Tohumları ekme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi toprağı hafif nemlendirir şekilde su ekleyeceğiz. Şimdi az az kaşıkla fazla ektiğimiz tohumları toprak yüzeyine çıkartmadan su ekleyeceğiz arkadaşlar. Toprağın üst kısmı nemlense bizim için yeterli. Çok aşırı çamurlaştırarak sulamaya da gerek yok. Sadece tohumlar bir ay içerisinde, bir ay demeden çatlayacak şekilde 2 güne bir, 3 güne bir az az bu şekilde su verebiliriz. Şimdi tohum çatlayana kadar bir 10-15 gün, 20 gün streç filmle saracağız şimdi. Bu streç filmi tohum çatlayana kadar çıkarmayacağız arkadaşlar. Streç filmle kapladık arkadaşlar. Tohum çatlayana kadar bu şekilde kalacak. Ara ara su verme işlemi olacak. Bunun için streçi açmamıza gerek yok. Şöyle orta kısmından küçük küçük deleceğiz. Hem içine su vermek için şöyle kenarlarından küçük küçük, hem çok az hava ile temas etmesi için hem de buradan suyu vermek için bu işlemi yapıyoruz. Şimdi dut çekirdeklerimiz köklenmeye hazır. Şöyle bir durumu da açıklamak istiyorum arkadaşlar. Dut fidanı havai köklendirme ile köklendirme fidan elde edilirse bir yılda meyve verecek halde fidan elde edebiliyorsunuz. Çelik köklendirme ile yaklaşık 2 yılda meyve verecek şekilde fidan elde edebiliyorsunuz. Çelik köklendirme ve dut havai köklendirme videoları Doğa İnsan Yaşam kanalımda da var. Oradan da izleyebilirsiniz. Fakat çekirdekten köklendirme ve çekirdekten fidan elde etme biraz daha uzun bir süreci gerektiriyor. Yaklaşık 5-6 yıl sonra ancak meyve verebilir konuma geliyor dut. Çünkü yetişecek 2-3 yıl sonra veya hemen meyve verebilir hale gelmiyor. Büyüyecek. Ondan sonra dut diğer meyveler gibi hemen meyve verebilen bir ağaç değil. Uzun bir süreç gerekiyor meyve vermesi için. O yüzden havai köklendirme, yani dalında köklendirme yapılan fidan ertesi yıl meyve verirken dut çelik köklendirme ile elde edilen fidan ikinci yılında meyve verirken çekirdekten yetişen bir dut fidanı 6-7 yıl bulmakta meyve vermesi için gerekli olan zaman. O nedenle bu biraz daha zahmetli iş. Sadece sizlere yapılışını göstermek için bu videoyu çekmek istedim.
Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Sizler de evinizde kolayca yapabilirsiniz. Kap daha büyük bir kap tercih edebilirsiniz. Toprak için torf, toprak veya diğer köklendirme materyallerini tercih edebilirsiniz. Aşırı su vermeye gerek yok. Nemlenmesi bizim için yeterli. Şöyle göstermem gerekirse yarısından fazlasını nemlendirdik, bıraktık. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.